Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Ben beyaz tülbende model yapacağım bugün arkadaşlar. Öncelikle zülafamı yaptım. Sonra üstündeki kayıkları da yaptım arkadaşlar. Üstünden de boncuk geçeceğim. Hemen modelimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen modelimize başlıyoruz. Ben 3 tane zülafamı yapıyorum. 1 2 3 tane zülafamı yaptım. Tekrar dönüyorum. Baştaki zülafamın içine atıyorum. Tekrar diğer zülafalarımı yapıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Tekrar son zülafamın içine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Baştaki zülafamın içine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrardan 3 tane zülafamı yapıyorum. 1 2 3 tane zülafamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum ve zülafalarımı yapıyorum. Tekrar son zülafamın içine atıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Zülafamın içine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Ve tekrar 3 tane zülafamı yapıyorum. 1 2 3 tane zülafamı yaptım. Ve tekrar geri dönüyorum.
Son zürafamın içine atıyorum ve tekrar aşağı iniyorum. Zürafamın içine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar, hemen diğer ipimi alıyorum, boncuklarımı alacağım. Evet arkadaşlar, diğer ipimi de bağladım ve aynı zürafanın içine küçük bir tane pırpırımı yapıyorum. Böyle arkadaşlar, tekrar pırpırımın içine atıyorum ve burada 3 tane boncuğumu alıyorum arkadaşlar. 3 tane boncuğumu aldım ve tekrar diğer kayıkın içine atıyorum. Çok bol bırakmıyoruz arkadaşlar. Fazla olan ipimi kesiyorum. 3 tane boncuğumu aldım ve tekrar aynı yere küçük bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz ve pırpırımın içine dönüyorum gene ve tekrar burada 3 tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar diğerine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar küçük bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar burada 3 tane daha beyaz boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar diğerine atıyorum.
Evet böyle arkadaşlar. Ben hemen bunu da bırakıyorum. Üstteki iğnemi alıyorum. Evet arkadaşlar, diğer ipimi de aldım. Tekrar aynı şekilde burada bir tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar pırpırımın içine atıyorum. Burada 4 tane boncuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Ve aynı pırpırın içine 4 tane boncuğumu aldım. Aynı pırpırımın içine atıyorum. Böyle tekrar 4 tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar bu diğer 3 tane boncuğumun arasına atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar burada bir tane daha küçük pırpırımızı yapıyoruz.
Ve pırpırımın içine atıyorum. Böyle tekrardan 4 tane boncuğumuzu alıyoruz. Aynı pırpırımın içine tekrardan atıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, tekrar 4 tane boncuğumuzu alıyorum. Tekrar 3 boncuğun arasına atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Ben biraz daha yapıp gelem inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerleyip geldim. Modelim böyle arkadaşlar, güzel bir model. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.